Hemen sağda ileride meşler var. Meşleri de keseceğiz. Yürü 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 yürü.
Bana çekeceğiz, bana çekeceğiz, bana çekeceğiz.
Vur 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 vur.
Evet, hazır, Çek.
Çek.
Vur. Vur.
Bırakın bilgisayardan.
Bilgisayar kastı.
Adamlar ölmüyor ki amına. İçimize Angel bastılar. Kafana kör attım. Z'den stopla. Restore seri seri sil.
Kür attım.
Z'den stopla, Z'den stopla. Ölmeyeceğiz.
Arkama geldi, arkama geldi.
Kaç oradan, kaç oradan, kaç oradan. Benim yanıma muhtemelen benim yürüdüğümüz gibi bu yoldan yürüyemediniz. Çektim sizi bir daha Onur.
Çekme, çekme.
Tamam, aldım Hamza'yı. Koş önüne. Hay amına koyayım.
Kule çok canlı.
Tamam, koşun karşıya.
Köprüye gidiyor.
Sağdan sağdan gel. Sağdan gidelim. Sağdan bu taraftan Evet evet, bu taraftan gel benimle.
Köprüye gidin, köprüye gidin. Çekeceğiz.
Çift var mı?
Çift var, var, var.
Yürü yürü yürü. Çiftleyin çiftleyin, karşıya koş. Çift 70. Yürü ileriye doğru. Aynı anda devam et hazır. Vur sağ 70.
Bakmıyorlar ha bu tarafa.
Vurun 2'yi de.
Mükemmel.
Vur vur vur. Hemen sola dön, hemen sola dön. Meleği peşleyelim şimdi. Nerede Mele? Sağda bak, 9 çitini küçük. Koş ona doğru. Arkamız geliyor. Öne koş, arkana 60'larla hazır. Vur 70.
Mana çek, mana çek, mana çek.
Çek manayı. Çek manayı çek.
Oh. Oh oh oh.
Gel vurdun yere. Gel kutuları topla.
Var yere vur, var yere.
9 çitini geliyor arkadan.
Tamam, dön ona, dön ona, dön ona. 9 çitiniye gelişine büyük olana FR 35 hazır. hemen Geriye doğru çık.
Çek, çek. Çekme çekme, iptal.
Yok yok, ilkinde çekmeyeceğiz.
Çok uzak.
Bir anda dön, soldaki melenin priyesine gel.
Geri gel, geri
gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Sağdaki magelere dön, 70'lerle en sağ ileriye hazır. Ya da Geri gel, geri gel, geri gel.
solda yargıç. Geri gel.
Geri gel. Bak sağda ileriye. Tamam, Okan'ı aldım. Bekle.
33
Z'deki var yere gelsene, yargıç, yargıç. Yargıça gel.
Evet.
Bekle. Sağdaki magelere gel, Inferno hazır. Sağlı ileriye. Vur Inferno. Vur 60 sağla. Hemen geri çık. İki parti birden vurdu. Ölmeyelim. Tamam, beni alırsın.
Tamam, alacağım ben biri. 5'i alsın. 6 alsın bir kişi.
Mana çek var, mana çek var.
Gel geriye doğru. Tamam.
Kör atacağım, Angel'a basın.
Angel bas, Angel bas, açıl. Angel bas, sonra açılın, tamam mı? Açıl. Çiftle, çiftle, çiftle. Çift 70 yaklaş girişe. Yürü yürü yürü. 70'leri ileriye doğru koş. Devam et, durma. 70'leri hazır. Vur vur. Tek vur, geri kaç. Dön şimdi üstlerine, ilerle ilerle ilerle. Mana bas, yürü. Yürü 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 hazır. Vur Vurma, koş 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 koş.
Çekeceğiz.
Mana çeklerle. Vur şimdi. Bir de vur. Hemen içinde Jester Jesse lideri kes. Sağında. Sağdan sonra çık. Sağdan dışarı çık, sonra on basarsın. Çıkın dışarı. Onur çık çık çık. Sağdan dışarı çık. Al beni Onur.
Onur fırlattım seni.
Aldım seni.
Biri. Almadım.
Tamam. Sağ alsana Onur. Kanka bak sağdan çık diyorum ya Onur'a.
Aldım.
Bak, Onur'un durduğu yer doğru.
aldım.
Onur topla alttan buraya.
Nayra tek alıyorum. Nayra topla.
Topla buraya alttan. Topla topla buraya topla.
Kanka, Tolga sen
çekilen geri çıksın. Çekilen dara doğru çıksın. çekilen geri çıksın. Çık çık. Priest nerede Onur?
Ben. Aldım, sıkıntı yok.
Onur 10k bas 10k.
Attım direkt.
Ice'liyim.
8 alacağım.
Tamam.
Buff olmayan info versin.
Aldım 8'i.
Uzaktan 2 Nova vuracağız. Dön arkana hazır. Vur 2 Nova. Vur 2'yi de vur 2'yi de sen. Alacağım ben 6'yı. Geriye doğru gel. Dön şimdi dön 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 dön. Üstlerine dön. En soldan aşağıdan tekleyelim Crime Grid için. Tekle tekle.
Bana çekme dönecek Nova'ya. Hazır ol.
Gel sağda tamam. Geri gel geri gel geri gel. En sağda Mele'nin Priest'i DFO.
Efo vur vur.
Vur. Vur vur vur. Sağlı koş meleğe.
Sakın sıkıntı yok.
Sağlı meleğe koş. Mageleri uzatacağız. Sağlı meleğe koş.
Bana çekme hazır. Sola çekeceğiz direkt beyler.
Koş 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 koş. Meleğe koş.
Çaktırmadan ama.
Tamam tamam tamam. Aynen çarınız oraya bakmasın. Sağlı koşmaya devam edin. Sağdan böyle devam etsene. Geri gel geri gel. Ya da koş magelerin üzerine koş. 60'larla. Geri gel geri gel geri gel. Dön arkana Inferno at. Vur sonra 60.
Ölme lan.
Bekle burada. Okan'ı ben alacağım bekle. En soldan gelsene manyağı. Ya da gel sağlı ileri. Gel sağlı magelere.
Arkanda dar tarafında bir asas var ya. Bizim meci tekliyor.
Tamam. Geri gelsene. gel, gelsene.
Bak Ula şekerin içinde server vursana.
Vurun ona.
Okçu da sildim, ona da vurabilirsiniz. Çekmediniz değil mi? Çekmediniz değil mi?
Abi Mageler geliyor.
Dön terse. Bak geri gel geri gel. Mageleri uzaktan 60 vuracağız. Burada dur. 60'lara at sollu vur şimdi vur. Hemen geri çık. Hemen geri çık. Arkana dön şimdi Inferno hazır.
Yine kürünü aldım seni.
Vur Inferno. Vur 70.
Çek!
Hemen koş üstlerine sonra. Koş koş koş. Sollu ileriye koş. Dümdüz karşıya. Yürü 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 yürü. Direkt Z'den iç içe safla.
Tamam.
Birle birle birle. Soldan devam et aşağıya doğru.
Arka dar gelecek.
Bana çekildi yarrağı
Soldan aşağıya aç. Soldan aşağıya ben de gel köprüye doğru. Amına koyayım. Tolga'ya hayatta mısın?
Köprüye yürü, dar gelecek.
Topladım, alttan aldım.
Ton attır, ton attır ya da kaç.
Tamam. Okan 4'ü çeksene. Ben 2'yi aldım.
6'yı aldım.
Tamam. Gel yürü sollu ileriye.
Bir buff atar mısın kanka bana? Ya da herkese buff lazım.
Süperliyim. Yürü yürü yürü. Karşıya koş karşıya koş. Bana da buff lazım.
Geliyor.
Geri gel geri gel geri gel.
Gelemiyor.
Uzaktan arkana 60'larla aç bekle sollu hazır. Vur. Vurma. Sağdaki mageye gelsene. Jester Jester Tuborg. Amına kodum delisi.
Şşt, Tuborg içinde
Yürü yürü yürü.
Kanka kankam.
Sağ alta doğru koş. 60'larla. Vur şimdi vur.
Çekersin Alper ben önü.
Hemen geri gel geri gel. 10k bas kanka. Gel geri.
DB'liydim ben.
O TP'yi kim yaptı bizi tovuna düşürdü amına koyayım.
Ya yine
1-0 abi.
Alttan al Onur. Onur alttan al. Topla topla topla.
Yat aşağı. Yat aşağı.
Arkana direkt Inferno hazır. Vur Inferno. Vur 70 arkana.
Git
Hemen çık geriye doğru sana.
Ananı sikeyim ya.
Çık geri çık. Tamam. Onur'u aldım. Burada dur. Yürü şimdi sollu gel. Geri gel geri gel. Çifte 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 sağ tepeye çift atmış hazır.
Yok açılmadı.
Yok yok.
Tamam bekle.
Yani köprüye götür bunları.
Soldan en soldan benle gel. Benle gel. Bak beni takip et. Beni takip et. Sadece takip edin beni. Yürü.
Şey yapsana bize şey. Kim o?
Geri gel.
Faruk, Faruk çık Faruk.
Bana onu atsana kanka.
Faruk partiden çık çek hemen.
Faruk seni çektim çık.
Ganza'yı alırsın abi.
Onu da istesenize.
Başka bir gavat mı yok amına koyayım ben bunu.
Sağdan geliyorlar.
Geri gel geri gel. Geriye doğru gelin.
Sekteyim abi.
Alsana şey hemen.
Faruk sadece Hakan abi çek, çift bana çekmeni yeteriz.
Önündekileri staff burada.
Hadi.
Dostum ayrı gayrımız yok.
Abi arkamızdalar peşliyorlar. Alabilecek misin Faruk? Gel sağla. Gel gel sağla gelin.
Bilmi?
Yürü ileri 60'larla sağla.
Faruk gelmen lazım partiye.
Vur vur vur. 70'e vur.
Oğlum sekteyim alsanıza partiye.
Ben parti atıyorum sana, niye gelmiyorsun?
Vurma 70'i koş koş koş. 70'leri aynı anda hazır. Vur karşıya.
Parti gelmiyor
Inferno da at.
Nasıl gelmiyor ya?
Geriye doğru çık sonra. Öleceğiz çık.
Beni partiye al Alper.
Sil şunu sil, sil.
Aldım şimdi seni.
<laughs> Ne diyorsun amına koyayım?
Partiye al partiye.
Gel geri. Gel geri. Ben Okan'ı alacağım. Okan seni bir Tolga Blink ya ben Hamza
Beni çek.
Ben aldım, sıkıntı yok.
Yusuf aldım. Yusuf aldım. Sen şeyi de al. Okan'ı da al.
Skirtle'ı da aldım.
Tamam. Faruk sen neredesin?
Arkamızda da Maca Parti var.
Faruk da yok.
Beni çek.
Faruk'u da almak.
Milan istedim, Milan istedim.
Tamam Faruk'u da aldım, durma.
Kaç. Arkana Nova hazır. Vur şimdi vur 2 Nova.
Öldün herhalde.
Vur 2. Vurma tek vur tek vur. Çık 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 çık. 3'ü alacağım.
Gittim ben.
6'yı al.
Çabelli alacağım.
3'ü aldım 6'yı al.
Alper içeri girdim.
8'de alacağım. 8'de alacağım.
Ben aldım 8'i. Inferno at. Vur 70 arkana.
Geldim vurdum amına koyayım.
Warrior'a bakar mısın?
Hemen yürü üstlerine. Yürü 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 yürü. Açılarak koşun üstlerine.
Sağında var la. Sağında
Arkada
Arkada mage.
yürüyor.
saplıyor lan bizi. Arkana kör attım. Tamam ben de gelsene. Açılın açılın açılın.
Açtık tamam.
Jester jesterleri dümdüz çizgi halinde açılın kanka. Üstlerine gitme. Açıl be. Tamam şimdi koş üstlerine. Inferno atacağız. Yürü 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 yürü. Var mı Inferno?
Var var.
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 Tamam Inferno hazır. Vur Inferno. Vur 60 ileriye. Vurma koş. Kino atacağız direkt. Mana çek var mı?
Çift de var, çift de var.
Öleceğim amına koyayım.
Tamam geri gel geri gel.
Atamıyorum sana.
Geri gel.
Gel.
Tolga'ya bir heal gelsin. Yürü şimdi yürü.
Bana onu atsana kanka.
Yürü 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 yürü. Böyle yürüyün abi. Geri çıkın benim taraftakiler. Gel üstlerine 60'larla. Vur vur. 70'le vur. Vurun 70'e de.
Kitim ya.
Alper sen teklendin de. Kürünü at.
Tamam tamam. Sağdaki mage'i teklesenize. Benim yanımdakiler teklesin. Koşun üstlerine. İç içe oynayacağız toptan.
Preslerini boyuyorum.
Parazitliyim.
Tam arkalarını alırım Alper.
Geri gel geri gel geri gel. Nova yok. Geri gel.
Alırım şu an.
Onlarda Nova var. Yok yok. Oğlum adamların agrosu biziz.
Ice ice.
Gel üstlerine.
Okan ölme.
Yaklaş üstlerine yaklaş. Çiftle çiftle çiftle. Tek 60 vuracağız. Yürü sağda. Vur şimdi. Hemen kaç kere? Hemen kaç kere? Kaç kaç kaç. KBL'yi ben alacağım. Mami'yi aldın. 2 Nova atacağız.
Altıyorum.
Mamiz aldım.
Kaçmayın fazla.
Mamiz aldım.
Aldım KBL'yi. Gel üstlerine 2. Yürü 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 yürü. Durma. 1. Vur şimdi yere vur.
Hamza vur.
2'yi de vurun. Uzatın 2'yi de yürü. Tamam kovala böyle kovala.
En sağda TF meç Aksoy en sağ duvar.